Son maçında Sakaryaspor gerçekten de seyircinin arzuladığı, pas yapan, takım oyununu kontrolünde kendisinde bulunduran, rakibe öne geçtikten sonra fazla pozisyon vermeyen bir görünümdeydi. Bu önemli bir şey. Sakaryaspor'un oyunu daha önceki oyunlara baktığımızda daha kaliteli oyun oynamaya başladığımızı söyleyebiliriz. Bu şunu getirecektir. Sakaryaspor seyircisini tribünlere çekecektir. Çünkü Sakaryaspor gerçekten göze hoş gelen oyun oynamaya, mücadele eden futbol oynamaya başladı. Bu önemli. Oyuna baktığımızda Sakaryaspor oyunun ilk yarısında oyunu iyi force etti. İkinci yarıda Keçiörengücü yapmış olduğu değişikliklerden sonra oyunda biraz üstünlük kursa da Sakaryaspor savunma yapmasını iyi bildi. Zaman zaman kontralarda, Keçiörenlerinde gol pozisyonları da yakaladık. Bunlar da iyiydi. Maçın orta hakemine değinmek istiyorum. Gerçekten orta hakem Ozan, tam hatırlayamayacağım şimdi adını. Oyunun akıcı oynanmasında büyük etki gösterdi. Çünkü her ikili mücadelelerde ki şeyleri çok iyi süzdü. Faulleri, ondan sonra kural içindeki müdahaleleri iyi süzdü. Bu iyiydi. Yani birinci ligdeki böyle bir hakemin olması bizim için bir şans o maçta. Sonrasında Sakaryaspor'un önündeki şimdi şu anda oynayacağı Van maçı var. Bu Serhat Hoca en başında geldiğinde şunu söylemişti. Biz playoff oynayacağız. Şu iddialı bir sözdü gerçekten de bu. Ve şunu görüyoruz. Serhat Hoca dediği lafın arkasında duruyor ve takım da o şekilde oynuyor. Biz Serhat Hoca'ya sahip çıkmalıyız. Çünkü Sakarya'nın değeri, biz Sakarya'nın değerlerine kendimiz gerçekten sahip çıkamıyoruz. Ne zaman ki buradan bir başka yere gittiği zaman orada parlatıldığında görüyoruz ki Sakarya'nın değeri bir başka yerde değerli olmuş, kıymetini almış. Biz burada bunu yapmamız lazım, değerlendirmemiz lazım. Onun için Sakaryaspor'un kendi özel hatlarına Sakarya'nın, Sakarya seyircisinin sahip çıkması lazım. Ufak tefek şeylerde çok fazla eleştirmeden onlara destek olmalıyız. Sakaryaspor'un önü açık diye düşünüyorum ben. Devre arasına kadar böyle gidersek mutlak surette playoff oynayacağımızı düşünüyorum.